Evet arkadaşlar, son 49 dakikamıza girdik. Kadir Bey, ne hissediyorsunuz şu anda?
Bir şeylerin oluşunu izliyoruz. Tavuğumuz oldu. Bunun beşamelini şu anda hanımefendi yapıyor. Bakın burada da garnitürlerimiz haşlandı. Görüyorsunuz efendim.
Ekleyebilir misiniz Kadir Bey size zahmet?
Ekleyeyim mi şöyle?
Aa, bayağı keyifli bir şey oldu bu ya.
Karıştıracak mıyım peki bunu?
Evet, evet.
O zaman çok...
Çok da karıştırma, üstünde kalsın. Patatesler kendini bırakmış.
Evet, sıkıntı olmasın. Şöyle hafif. Zaten beşamelle birlikte harmanlanır onlar. Güzel oldu ama rengi. Hele beşameli gelince. Aslında bu yemek lezzetli zaten. Ama işte konuşurlar. Tereyağı atayım mı buna? Yağlı ama zaten galiba.
İçine de koydum.
O zaman gerek yok.
Bana sadece kaşar rendeleyebilirsiniz.
Kaşar. Rende verirseniz hemen rendelerim efendim.
Tabii ki de.
Çorbamız kaynıyor, mercimek çorbamız. Onu da blender'a vuracağız. Avcı böreğiniz var.
Evet, hemen ona başlayacağım. İç harcını hazırladım.
İç harcına ne koydun?
Kıyma, soğan, muskat, kırmızı biber.
Bulgur var mı?
Yok.
Aa.
Orijinalini araştırdım. Yokmuş.
Aman onun orijinalinden ne olacak be?
Başım şişti. Ama avcı böreğin içine kısırlık bulgur koyuyorlardı.
Evet, çok tarifte var ama orijinalini gerçekten araştırdım. Bu şekildeymiş.
Avcılara gitmiş daha.
Kabak da koyan var, içerisine havuç da koyan var.
Öyle onu koyanı bunu koyanı zaten hiç sen şeye alma, dikkate alma.
Evet, ben o yüzden orijinalinden gitmek istedim.
Şimdi eşinizle kaç senelik evlisiniz?
3 senelik evliyiz.
3 senelik evlisiniz. Bu aşk nasıl başladı?
Kavgayla başladı. <laughs>
Klasik Türk ilişkisi. İlk aşklar nefretle başlar. Nasıl nefret ettiniz birbirinizde?
Arkadaşımın arkadaşıydı.
Tamam.
Ortak bir plan yapmıştık. Ben de o gün buluşmak için çok hani zaman harcadım, nöbet tuttum. Hani o günü boşa çıkmak için. Ve onlar unuttu buluşacağımız günü.
Aa, arkadaşım bile unuttu.
Evet, ikisi de aynı şekilde. Ben de kızdım. Telefonda görüşüyorduk.
Ama kızılmayacak gibi değil ki sen yani.
Sen diyor ne diyorsun, ben diyorum ne diyorum. Böyle bir tartışırken Büyükçekmece'ye gittim yanlarına, avcılardan. Böyle bir tanıştık, kahvaltı ettik, kahve içtik.
Hayır şimdi bir saniye, siz o gün
Kavgayla başladı işte. Oraya kavga etmeye gittim aslında.
buluşmayı unuttunuz ama kavga etmeyi unutmadınız.
Aynen öyle. <laughs> Tabii tabii onun evine gittim.
Arkadaşın da geldi mi? Tamam.
Pandemiydi. Onun evine gittim.
Ha, millet sokağa çıkma yasağı var diye basmasınlar, siz buluşma planı yapıyorsunuz.
Evet. Biz kavga etmeye gidiyoruz.
Gözünüz çıkmasın.
<laughs> Öyle tanıştık orada.
Daha öncesinde tanışmıştınız.
Hiç yok. İlk hepsi orada.
Kız hiç tanımadığın birine nasıl öyle kavga etmeye gidiyorsun?
Vallahi ettim yani. <laughs>
Demedi mi yani? Aa, nasıl kadın hemen böyle kavgacı, hırgürcü.
Evet, ilk bir kızmış ama sonra durumumu anlatınca ona, ben burada buluşmak için çok çaba harcadım, günümü boşa çıkarttım diye.
Senin bu fedakar tavrın herhalde hoşuna gitti onun.
Evet, ondan sonra anladı, hak verdi bana.
Peki ne zaman arkadaşınızı ekarte ettiniz kendi aranızda?
Hiç etmedik, hep beraberiz hala. Hiç etmedik.
Siz her buluşmada o ortak arkadaşınız da geliyor mu?
Genelde buluşuruz, evet, beraber.
Hayır şimdi değil yani, ilişkiniz başlayınca diyorum. Şimdi o arkadaş arkadaşı tanıştırır, sonra aradan sıyrılır gider.
Tabii yani.
Ha, hadi hadi söyle hadi.
<laughs>
Ha, kızı ekarte ettiniz tabii. Siz de buluşmaya devam ettiniz. Ne kadar sürdü bu?
Bir sene.
Kadir, öyle bir anlatıyorsun ki sanki diğer kızın da beyefendide gönlü varmış gibi.
Hayır. Ortak arkadaşı varmış, beyefendiyle tanışmış. Dedim ki bir zaman sonra artık kızı ekarte edip kendiniz buluşmaya devam etmişsinizdir. Yani sevgili olmuşlar ya artık.
Açıkladık ama ona sevgili olduk diye.
Tabii canım yani. Yok yolda geçerken ikinizi kafede gördüm. Aa, sizin burada ne işiniz var?
Peki o kızın gönlü var mıydı?
Yok.
O onun arkadaşı ya. Ay senin şu olaylara bakış açın beni.
İkimizin de ortak arkadaşı.
Sen çok fazla şey dizi izliyorsun bak.
Kız mıydı o da?
Evet kız.
Olabilir canım.
Öyle bir şey olsa kıza niye ayarlasın?
Ya bazen oluyor.
Sizin çok oldu herhalde arkadaşlarınızdan size yazanlar.
Çok oldu.
Hiçbirini kabul etmedim.
Efendim kaşarımızı da koyduk.
Kaşarı çok az koydun ama.
Niye az koydum sonra taş gibi oluyor üstünde.
Avcı böreğin içine de lazım.
Tabii ki rendemi verirseniz hemen rendelerim. Bir sene içinde hiç öyle bir ayrılma falan yaşadınız mı?
Yok, hiç yaşamadık.
Yok, gayet iyi gitti.
Öteki arkadaşı ayrıldınız mı diyerekten aramış. Beyefendinin ismi neydi?
Ömer.
Ağam olasan Ömer, paşam olasan. Açıyor musun arada o şarkıyı eşine?
Hiç açmadım.
<laughs>
Kadın niye açsın o şarkıyı ya?
Niye öyle şarkı? Eşinin ismine şarkı var ya, o yüzden isimli şarkı. Ağam olasan Ömer, paşam olasan.
Ömer.
Ama o şarkının devamı güzel değil ya.
Eğitim kalasın diyor.
Baban öyle Ömer.
İyi bir şarkı değil zaten o.
İkinci çocuğu düşünüyor musunuz? Yok. Oğlan çocuğu ilk olunca.
Tövbe ettim.
Hakkınızda hayırlısı diyelim ama bir kızın da olsa iyi olur ha.
Keşke ilk hep kız istedim.
Sezaryen mi yaptınız?
Yok, normal doğum yaptım.
Aslında şey diyorlar, normal doğumun acısı hemen geçiyormuş, unutuyorlar.
İyi ki Alzheimer'ı unutuyoruz.
Zaten çünkü o acıyla kalsa diyor ikinciyi gerçekten yapmazlarmış. Bence sezeryan dikişlerinden sonra istemezler ikinciyi. Sezeryan daha zor ya. Şimdi çocuk yeni, ilgi istiyor. Sen karnın yarık, 7 kat kesilmek ne demek?
Ne olacak canım?
Ne olacak mı? Lütfen kadın seyircilerimiz var, seni linçlerler.
Ben kaç defa sezaryana girdim ya?
Ya sen çekim için girdin.
Herhalde doğuracak halim yok Kadir Bey.
Hayır, eline iğne batsa burada aklı çıkıyor. 7 kat kesilmek ne demek?
Hiç kolay değil.
Kadir'im sırtına o iğneyi sana yapsalar var ya, musalla taşına yatar gibi yatarsın.
Canlı canlı kessinler istersen.
Senin demen ona çıkıyor ama.
Bak yataktan kalktıktan ben apandist ameliyatı oldum. Şöyle bir kesik açtılar. İnsan nefes alınca böyle üfürüyor orası. Yani insan ayağa kalkıyor, dikişleri acıyor. Ben hastanedeyken öyle yeni doğana anne alıyorduk bebeklerini görsünler diye. Kadınlar galoş giyemiyorlardı ayaklı. Biraz da kimisi böyle eşine nazlanıyor ama. Zor zor iş, zor iş yani. Allah yardımcı.
Normal doğum yapan hanımefendilere helal olsun vallahi. Sizi tebrik ediyorum.
Erkeklere bazen suni sancı veriyorlarmış. Bir yerde gördüm böyle bir şey bağlıyorlar, o acıyı hissetsinler diyor.
Ben de gördüm.
Adamlar yerlerinde duramıyorlar.
Evet, ben de gördüm. Keşke bağlasalar. Anlamıyorlar çünkü.
Beyefendi alabilir mi?
Ne alaka Kadir ya?
Bizim alt komşuda var bir.
Anlamıyorsun bak ama.
Ya kardeşim, Rabbim herkese kaldırabileceği acıyı veriyor. Geçeceksiniz o işleri. Durduk yere ben niye doğum sancısı çekiyorum ya?
Ama hafife alıyorsun ya, o yüzden.
Ben normal doğumu asla hafife almıyorum.
Onu tebrik ediyor.
O baş tacı benim için.
Sezeryanları çok şey yap.
Sezaryen'i bırakın ya aman.
Ya azıcık tarif etsene, bu acı nasıl bir acı? Kol kırılması gibi mi? El batması, iğne batması gibi mi?
Bütün kemiklerinizin aynı anda kırıldığını düşün.
Vay vay vay, sanki bütün kemikleri aynı anda kırıldı da yani.
Net söylüyorum.
Hiç kolun kırıldı mı?
Ne kolum kırıldı ne ayağım kırıldı. Hiç kırılmam oldu.
İyi bari.
Seni kırıldı mı?
Kırıldı tabii canım, kafam da kırıldı.
Aa.
Travma geçirdim.
Etkilerine şimdi biz maruz kalıyoruz işte. Travmana ne yapacaksın? Ekmek parası. Eşin peki bu süreçte sana anlayışlı oldu mu doğumundan sonra falan?
Evet, her zaman hamileliğimden itibaren her zaman yardımcı oldu.
Oh ne güzel. Öyle hastaneden gelince hadi bir yemek yap yiyelim diyen olmadı yani.
Yok.
Hop şşt, onun eşi Trabzonlu.
<laughs>
Trabzon erkeği kadınlara saygılı, anlayışlıdır. Baş tacı eder.
Karadeniz için hep diyorlar ki kadınlar çalışıyor, erkekler oturuyor.
O yüzden baş tacı ederler işte.
Bir komşuları var Trabzon'da, gözümle gördüm. 90 yaşında çay toplama indi bayan.
İnmezse ölür o kadın.
Aynen öyle. Beni de rahat bırakın.
Evet, iş yapmadı mı ölür o. Benim de annemin bir amcası var. Gerçekten çok zengin adam. Malı mülkü de var ama her yaz gidip Kefken'de tost yeri açıp tost satıyor adam. Böyle çay bahçesi açıyor. Yapmazsa hasta olur gibi geliyor adam. Sürekli bir meşgale arıyor. Kendine hala meşgale arıyor. Adam inanılmaz bir adam ya. Bursa'da zeytinlikleri var. Orada Apartmanları var ama hala oradaki tost atmanın peşinde.
Onunla niye story paylaşmadın hayret?
Erzurum'a kız istemiyor, onu götürmedim diye küsmüş bana o yüzden.
Ama senin de en başta onu götürmen lazımdı. Konvoyun başında arabanın ucuna logo gibi koyman lazımdı.
Reşit amcacığımızın ellerinden öpüyoruz.
Öp öp. Kadir Bey'in anlattığı kadar zenginse ben de ellerinden öpüyorum.
Ofa gidiyor musunuz?
Gidiyorum.
Var mı orada çaylığınız, fındıklığınız bir şeyiniz?
Eşimin var, evet.
Eşinizse zaten otomatikman senin de oluyor.
Yani ailesi, yani tüm ailenin herkes sırayla kesiyor.
He. Çay mı alıyorsunuz, çayı satıp parasını mı alıyorsunuz?
Çay kesiyorlar, gidip veriyorlar, evet.
Sen de gidiyor musun topu?
Ben gittim ama çaya tövbe ettim. Çok zor.
Yeriniz mi orada?
Yer zor, biraz yamaç ve gerçekten o motor çok ağır. Yani çok ağırdı.
Eskiden elle yaprak yaprak koparıp topluyorlarmış. Çayın hası öyleymiş.
Bunlar artık
Şimdi böyle dalıyla malıyla çöreyle çöpüyle geçip gidiyorlar.
Uçtaki filizleri kendilerine toplarlar.
doğru.
Yaşlı kadın anlatıyor. Şimdi diyor çay mı toplayırlar? Makineyle geçeyler hepsi.
Makası kötülemek için diyordur.
Makine makine, motor makinesi.
Tamam, makası kötülemek için diyordur.
Kadın dedi ki biz dedi ellerimizle toplardık. Kopara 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 böyle.
Olmaz öyle şey.
Ona da inanmıyor. Bak ah kafa sallayıcılarım bak doğru değil mi?
Benim dediğim doğru Kadir. Ucundaki güzel filizleri elleriyle kendilerine alırlar.
Onu da bir firma özellikle istiyor.
O firma batsın inşallah.
Onu beyaz çay diye satıyorlarmış.
Evet.
Zenginler alıyor.
Paketlenmek üzere yurt dışında satıyorlar. Fındığın iyisini de bize vermiyorlar. Karadeniz niye böyle yapıyor ya?
Karadenizler de kendini ayırsın.
Ayrılıyorlardır.
Niye eliyle götürüp veriyorlar? Kızlar eldiven alabilir miyim? Pancar doğrayacağız. Pilavımıza geçtik.
Pirinç pilavını yağlı ve lezzetli olmasını bekliyorum.
Pirinç pilavı bence lapa lapa değil, tane tane olmalı kesinlikle. Benim pilavdaki püf noktam pirinçlerin tereyağda güzel kavrulması.
Bir Edirne düğününe gitsek.
Roman düğünü mü istiyorsun?
Yani genel bir macir düğünü olsun şöyle. Kakava şenlikleri Edirne'de miydi?
Evet.
Kız onlar her şeye bir eğlence yapıyorlar. Renkli insanlar. Bu fasulye 7,5 lira. Bu fasulye 7,5 lira. Hem kaynasın hem oynasın. Hem kaynasın hem oynasın.
Hem oynasın.
Yandan Halimem yandan. Seviyorum seni candan. Gerisi hiç iyi değil, orada kalsın öyle o. Bahçelerde börülce oynar gelin görümce demişler efendim. İnşallah Şenay Hanım da birinci olur En Hamarat Benim'e gelince. Haydi bakalım. Şenay eşine meşine bir şey söyle kız, akrabaların, arkadaşlarına.
Eşimi çok seviyorum. Akrabalarıma da sürpriz yaptım. Çekimden haberleri yok.
Aa.
Onlara da selam söylüyorum.
Akrabaların kimler? Baba tarafından, anne tarafından.
Evet, anne tarafından da var, baba tarafından da var, eşimin ailesi de var. Hepsini çok seviyorum.
Şimdi kayınpederin televizyonu bir açacak.
Kayınpederim vefat etti biz arkadaşken. Kendisiyle tanışamadım.
Aa, Allah rahmet eylesin. O zaman kayınvaliden açacak.
Evet.
İsmi ne?
O onun haberi var. O bana çok dua etti.
He, haberi var.
Hatice.
Hatice teyzeciğimize bizden de selam olsun. Kadın sonra şok geçirmesin. Bu televizyondaki bizim genele benziyor, Şenay'a benziyor diye. Kayınvalideni de seviyorsun.
Evet.
Ne güzel, şeker gibi bir kadın demek.
Ana yemeği çok basit buldum. Tavuk çok çabuk pişen bir şey. Birleştirecek, tepsiye koyacak ve fırına verecek. Beşamel sosuna ve üstünün kızarmasına dikkat edeceğim.
Şenay Hanım ara sıcağı haydariyle avcı böreği için kreplerini yapıyor.
Pilava tavuk suyu ekliyor ve avcı böreğinin altlığı için haydari yapıyor. Ana yemek fırından çıkıyor.
Ana yemeği de basit buldum. Söteleyecek tavuğu garnitürlere koyacak. Bir beşamel sosla fırına atacak. Çok basit, el oyalamayacak bir ürün.
Evet, avcı böreğinin ilk aşamasını yapıyoruz.
Burada sersaydın, getir tahtanı şöyle.
Sıkışık olmasın, orada yapabilir.
Görüyorsak sıkıntı yok.
Haydari ile avcı böreği ile ilgili bir şey duymadım. Yani iyi bir beklentim yok. İyi olacağını düşünmüyorum.
Hiç yeterli değil. Yani bir de el açması değilse öğrenci menüsü gibi bir şey olmuş.
Şimdi buraya yumurta akının yapıştırması için
Tutkal görevi, Mimar Sinan'dan kalma bir miras
bolcana. Bu biraz bekleyecek.
yapışması için.
Evet.
Yalnız tekrar altını çizelim. Hanımefendi avcı böreğinin orijinalinin bulgursuz olduğunu iddia etti ve bulgursuz yaptı. Biz de bunu araştıracağız masaya oturmadan önce ki doğrusu nedir bilelim.
İnan olsun ben araştırmayacağım, umurumda bile değil.
Ama kavgası olursa?
Bir bulgur için de kavga edilmesin ya.
Ah o masada neler için kavga oluyor az çok biliyorsunuz.
Bahçeler.
De böylece bahçeler, de böylece oynar gelin görümce, oynar gelin görümce. Yani umurumuzda değil, herkes istediği kavgayı edebilir. Yalnız hanımefendi bunun hiç tadına tuzuna baktı mı acaba?
18 dakika kaldı sayın seyirciler. Şenay Hanım süre arttırıp tavada kızartmayı düşünüyor.
Peki avcı böreğin orijinali kreple mi yufkayla mı?
Ya ben bildiğim kadarıyla kreple. Benim görümcem aşçı. Özel bir yerde.
Bu arada sizin anneanneniz mi babaanneniz mi aşçıydı?
Anneannem benim aşçı. Annem de aşçı. Tabii onlar hep tencere yemeği.
Böyle şey.
Düğün yemeklerini yapardı anneannem.
Tamam, eskiden aşçılar öyleydi. Sonradan böyle farklı modern yemekler çıktı. Orada ev tabakları falan yemiş halleri yok.
Babaanne neden vefat etti?
O da kanserdi.
Ama onun yaşı kemale ermiş.
67 yaşındaydı.
Çok yaşlı değilmiş.
Ara sıcağını güzel buldum fakat yufkayı kendi açacak mı? Önemli olan nokta orası. Yufkayı kesinlikle kendisinin açmasını beklerim.
Altıncısı geliyor. Sen kaç yaşındasın Şenay?
35 yaşındayım.
35. Daha gençmiş. Çocuğu var ama bak gençmiş. Gençliğinden memnun musun?
Çok memnunum. Yaşımdan da memnun olacağımı düşünüyorum.
İnşallah. Tonton bir yaşlı olursun sen ama. Şu an bak bir bak. Ben şu an senin yaşlılığını görüyorum resmen. Böyle fıkır fıkır neşeli neşeli süslü süslü giyinen.
<laughs> Morlu morlu gezerim mahallede.
Ha?
Başında da mor yemeni.
Konya'da bir tane kırmızı teyze var ya herkesin bildiği. Sen öyle morlu gibi olursun.
Yalan Dünya dizisindeki Vasfiye teyze gibi olur valla.
Ne çektim be? Gençliğimi verdim. Yaranamadım gene de.
Başlarım, oraya park etmeyin.
<laughs> Huysuz emekliler gibi. Gerçekten öyle yaşlılardan nefret ediyorum. İnsan da güzel yaşlanmalı ya. Bazı yaşlılar var böyle böyle huysuzlar.
Kaşar koymadın kaşar.
Oo süpersin.
Ha.
Ama Kadir, güzel yaşlanmak için uygun şartlar da yok şu an.
O adamların içinde yok mutluluk. Huysuz oluyorlar ya. Ya adam sen camiden çıkmışsın mesela. Yani bak güzel bir yerde huşu içinde çıkıp tebessüm etmen lazım. Dünyanın vaazını dinlemişsin. Adam çıkıyor dışarıya, çocuklara bağırıyor, oraya buraya çatıyor. Ne anladım ben o işten yani? Senin yüzünde bir tebessüm yok, ağzında güzel bir söz yok. Ya Allah ne diyor? Ya güzel konuşun ya hiç konuşmayın. E sen ona buna küfür ediyorsun, hakaret ediyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun. Ondan sonra ne anladım ben o işte? Yaşlı dediğin şöyle biraz yüzünde tebessüm olur, böyle bir güler yüzlü olur.
Nur yüzlü olur.
Heh yani. Şenay'da o var işte. Ben sevdim senin enerjini. İnşallah yarışmacı arkadaşlarla da uyar enerjin.
İnşallah.
Senin yaşlılığın var ya Kadir.
Aa, benim ya evlerden ırak. Allah sen bilirsin. Yani uyuşuk birilerine denk gelmezsem.
Önümde böyle otobüslerde falan yürüyorlar ya böyle ağır ağır. Böyle içim Çekiliyor.
Ay. Geçen bir aile yürüyor önümde, yemin ederim penguen ailesi.
İtesim geliyor yani yürüsün diye. Ay.
Allah'ım, o yönünü şaşıran bir tane penguen var ya, onlar gibi. <laughs> Hemen yolumu değiştiriyorum. Yaşlılığımda Allah beni kimseye muhtaç etmesin. Ben böyle dinç biri olurum zaten. Eğilip bükülmem de. Derler ki Kadir dedi amcayı gördünüz mü? Bir oraya bir buraya fır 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 fır.
Allah her şeyin hayırlısını versin.
Hayırlısı, göreceğiz bakalım.
Sen nereye göreceksin?
Göreceğim ya, Allah Allah.
Daha görecek misiniz? <laughs>
Yaşlılığımı görmeye aramızda var 13 yaş hala benim yaşlılığım.
Ne olacak yani? Senin yaşlılığın 60'ta biter zaten. Ben de o zaman 73 olurum.
<laughs> Yani şu an ben 30 yaşındayım. Sen 43 yaşındasın. 14 yaş var aramızda. Sen öleceksin, 14 sene daha ben yaşayacağım.
Ben niye önceden gidiyorum acaba?
Ben öyle hesaplıyorum.
Hayır canım, sen ölünce benden 14 yıl önce ölmüş olacaksın.
Allah'ım. Saddam sırf benim yaşlılığımı görüp merakını gidermek istiyor. Yok, İnşallah şöyle bir 85'ini falan görürüm.
Avcı böreğinden beklentim bu içindeki kıymanın ben iyi pişmesini istiyorum. Umarım iyi pişirir.
11 dakikan kaldı, durdurayım mı?
Onu da kızartmaya ayıracağız.
Ay inşallah. <laughs>
Fırını kapattın mı?
Kapattı.
Evet, kapalı.
Süreni durdurdum, 11 dakikan kaldı.
Tamam.
10 numara 5 yıldız bir iş çıkardık. Şenay Hanım'ın muhteşem enerjisiyle birlikte efendim. Ve şimdi kova ve malzemeleri almaya gidip muhteşem bir temizlik yapmayı planlıyoruz inşallah. Allah yardımcın olsun Şenay'cığım. Hadi gidelim o zaman.
Tamam.
Buyurun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.